Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle. Rahmandır Rahim'dir. Kehf suresi incelemelerine devam ediyoruz. En son incelediğimiz ayetlerde özellikle bir işi yapacağınız zaman onu kesinlikle yapacağım deme. Sadece Allah nasip ederse yapacağım de. Elbette ki niyetiniz ve gayretleriniz önemlidir. Ey Efendimiz, bu gayretimizi senin rızana uygun bir şekilde tamamlamayı ve başarıya ulaştırmayı bize müsaade et diye. Ve ondan sonra gördük ki neyi gördük? O mağarada kalanların ne kadar uyuduklarını üç yüz sene artı dokuz öğrendik. Ondan sonra şunu de tartışmaya gerek yok. En iyi bilen Allah'tır. Onların ne kadar kaldıklarını da. Gören de O'dur en iyi, duyan da O'dur en iyi. Onun yanı sıra hiçbir koruyucu, gözetici yoktur. Ve Allah hükmünde kimseyi ortak yapmaz. Burası çok önemli. Allah hükmünü koyar, melekler ve rasuller onları uygular, tatbik ederler. Şimdi yirmi yedinci ayetten Kehf suresinden devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. وَاتْلُ مَا اُحِيَ اِلَيْكَ min kitabi rabbik. Sen oku, açıkça anlayacakları dilden belirt. Ne vahyedilmişse sana Efendinin kitabından. Bakın. Min kitabi rabbik. Efendinin kitabından. Sana ne vahyedildiyse onu oku. Nasıl oku? Yabancı bizim için bunu söyledim bir önceki surelerde. Biz Türk olduğumuz için anladığımız dilden okunuşu Arapça, manası Türkçe şeklinde bu Efendimiz'den gelen Muhammed Resul'e vahyedilen kitabı okuyup anlamalıyız. Yoksa en güzel şekilde Arapça okunuşundan faydalanıp da manasından Garip kalırsak o zaman bu iş tamam olmuyor, tilavet olmuyor. Devam edelim. La mübeddile li kelimetihi. Değiştirilemez. Değiştirecek yoktur kelimelerini efendinin. O ne dediyse yerini bulur. Bu anlamda anlarız bunu. Öteki manada da şöyle anlayabiliriz. Sadece söz efendinin sözüdür. Başka hiç kimsenin söylemeye sözü yoktur. Tek geçerli söz onundur. Hiç kimse onun hükmünü, sözünü kaldıramaz. وَلَنْ تَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدًا. Ve onun yanı sıra bir sığınacak makam bulamazsın. Nasıl hükmünde ortağı yoksa, vahyinde ve sözlerinde de ortağı yoktur. Ve sığınılacak tek ilah Rabbül Alemin olan Allahu Teala'dır. Vasbir nefseke ve kendinde sabret, nefsine sabret, kendine sabret, kendini tut. Me'allezine yed'ûne rabbehum bil gadahi vel gâşiyyi yuridûne vecehehu. Sabahleyin ve akşamleyin dua ederek efendilerinin yüzünü isteyen insanlarla beraber sabret. Hem kendin kendine sabret, kendini tut kararlı bir şekilde ve o sabah akşam dua ederek efendilerine onun yüzünü isteyenlerle beraber sabret. Onlarla beraber ol. Onlardan ayrılma manasında. Kimdir onlar? Muhammed Resul ve arkadaşları, yoldaşları, onunla beraber dua edenler. Şurası da mühim bir e, husustur. Yuridune vecehehu. Vecih yüz demektir. Allah'ın yüzünü istiyorlar. Yani Allah'a karşı bir yüzümüz olsun. Hesap gününde, mezardan kalktığımız günde onun yüzüne karşı yüzümüz olsun diye sabah akşam dua edenlerle beraber ol. Ve la ta'du ayneke anhum. Onlardan gözünü sakın ayırma. Niye ayıracak? Şundan dolayı turidu zinetel hayatit dünya. Dünya hayatının cazibesini içine atarak, ona kendini kaptıraraktan sakın o sabah akşam dua edenlerden ayrılma. Onlarla beraber ol.
Burada fedakarlıktan bahsediliyor. Yani sen sıradan bir insan değilsin. Sen bir nebisin, seçilmişsin. Rasulsün. İnananlarla beraber olacaksın. وَلَا تُدِعْ مَنْ اَغْفَلْنَا قَلْبَهُ. Bakın, beraber olunacak insanlar, burası çok mühimdir. Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Şu hayatımızda nefes alıp veriyoruz. Arkadaş seçiminde ve kimlerle beraber olmamız gerektiği hususunda Efendimiz Muhammed Resul misalinden bizlere de misal veriyor ve bunu hayatımızda tatbik etmemizi istiyor. Diyor ki, hayatında arkadaşlık edeceksen sabah akşam Allah'a dua eden, salatını ikame edenlerle beraber arkadaşlık et. Dünyada para kazanacağım diye, geçineceğim diye yanlış işlere sakın düşme. Ve uyarıyor. وَلَا تُدِعْ مَنْ اَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ zikrina. Zikrimizden, Allah'ı hatırlamaktan, zikir, Allah'ı hatırlamak ve Kur'an'ın bir sıfatı olduğuna göre Allah'ı unutan ve onun Kur'an'ından gafil olanlar var ya, onlar da onlara uyma. Onlara uyma. Kalbini Kur'an'dan uzaklaştırdığımız kimselere uyma diyor. Nasıl uzaklaştılar tabii ki? Kendileri uzaklaştılar. Hayatta kimlerle beraber yürüyeceğimiz şimdi ortaya çıkıyor ve kimlerle beraber yürümememiz gerektiği de ortaya çıkıyor. Kur'an'a umursamayan, kalbi Kur'an'a soğuk olan insanlara uyma. وَاتَّبَعَ هَوَاهُ ve keyiflerine uyanlar. Birincisi, kalbi Allah'ı zikretmekten, hatırlamaktan ve Allah'ın vahyini ciddiye almayan insandan uzak duracaksın. Uymayacaksın onlara. Ve hevasını, hevasına uyan. Yani kural tanımıyor. Allah nedir, kitap nedir benim umurumda değil. Çıkarıma ne düşerse onun peşinden koşarım, giderim diyen insandan da, insana da uyma. Ve kâne emruhu furuta ve işlerinde aşırıya gidenlerden de. Furuta ileriye giden, aşırıya giden demektir. İşinde ileri giden, her türlü iş, sözü, fiili, gönlü, Aşırı gidene de uyma. Tekrarlayalım bu ayeti. Kehf suresi yirmi sekizinci ayet. Sabahleyin ve akşamleyin efendilerine dua edenlerle onun yüzünü isteyerekten salatını ikame edenlerle beraber ol. Dünya hayatının süsüne kapılaraktan onlardan vazgeçip de o kalbini Kur'an'dan uzaklaştırdığımız kimselere ve keyfine tabi olanlara ve işinde ileri gidenlere uyma. Böyle tamam oldu. yirmi dokuzuncu ayete geçelim. Şimdi. Ve kul, şöyle de. El hakku min rabbikum. Gerçek hakikat efendinizdendir. Geri kalan sadece insanların sözleridir ve onlar hakikat değildirler. Her gün değişmektedir. Değişen şey geçmişi silmektedir. Buna göre femen şa'e fel yu'min, artık kim isterse inansın, ve men şa'e fel yekfur, kim de isterse küfretsin, inkar etsin. İnna e'tedna li'zalimine naran. Biz o yanlış yapan zalimler için bir ateş hazırladık. Öyle bir ateş ki hatta bihim suratikuha. Onları bir çadırın içinde, alev topunun içinde olmuşçasına sarıp sarmalayacak. Ve iyi yesta'ithu. Ne zaman ki bunalıp da yardım istediklerinde yugathu bima'in, onlara su vereceğiz, suyla yardım edeceğiz. Ama nasıl bir su? Kel mühl, mühli, madeni eriten, katı kütleleri sıvı hale getiren o alevli ateşin madeni erittiği gibi bir suyla yardım edeceğiz. Yeşfil vucuhe, ve yüzlerini haşlayacak, kızartacak. Bi'fe şerab, ne biçim, ne kötü bir şaraptır, içecektir onlara verilecek olan içecek. Ve saet murtefeka, ve onların varacakları o yer ne kötü bir yerdir.
Ne kötü bir dinlenme yeridir. Burada bu ayetlerde önemli noktaları tespit ettik. Ona göre hayatınızda insanlara çok dikkat edin. Sizi geliştirecek, iyiye sevk edecek insanlarla beraber olun. Ahiret çıkarını düşünün. Sizi yoldan çıkaracak, Allah'tan, dinden, kitaptan uzak insanlardan siz de uzak durun. Ahiret yatırımı böyle olur. Sadakallahul azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.